Merhaba Hande. Sana bir sürprizimiz var.
Tam da bugün sen hayatımıza gireli iki yıl, dört ay, yirmi gün oldu.
İyi ki doğdun arkadaşım.
İyi ki varsın.
İyi ki bizimlesin.
Hep iyikilerimiz olarak da kalacaksın.
Ömrün boyunca hep mutlu ol.
Gülüşündeki ışıltının hiç bitmemesi dileğiyle.
Hep gülümse.
Şunu sakın unutma.
Seninle gurur duyuyoruz.
Dünyanın en tatlı annesi sensin.
Sen her şeyin en mükemmelini hak ediyorsun.
Hep bizimle ol.
Hande, benim için sağlık, mutluluk, sevgi ve başarı seninle olsun.
Günümün bir önceki gününden daha güzel geçtiği yaşıyoruz.
Seni seviyoruz.
İyi ki varsın.
Her zaman yanındayız. Yanında olmasak da, sana sarılamasak da.
Seni öpemesek de, sana dokunamasak da. İyi ki doğdun.
İyi ki varsın Hande.
Ve sonsuza kadar iyiliklerimiz olarak da kalacaksın.
Birlikte nice yaşlara.
Hep seninleyiz.
iki Kasım bin dokuz yüz seksen beş ve Tanrı kadını yarattı.
Sanki ilk tuttuğum ellerdi ellerin.